Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyiciler ve sevgili öğrenciler, hepinizi en içten dileklerimle, saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum efendim. Bir radyo dershanesi programında daha sizinle birlikteyiz. Bugün ders kitabımızın 20. sayfasında yer alan sayfa başında Es'illetun Havlen Nassi başlığıyla kaydedilen bölümü çalışarak başlayacağız programımıza. Evet, kitaplarımızın 20. sayfasını açalım efendim. 20. sayfasında Es'illetun Havlen Nassi bölümü var. Bu bölümü ve devamını size geçtiğimiz programda bir sonraki program için, bu program için cevaplanmak üzere ödev olarak vermiştik. Şimdi ben buranın cevaplarını vereceğim. Siz de cevaplarınızı kontrol edeceksiniz efendim. Evet, sayfa 20, Es'iletun Havlen Nassi. Parçayla ilgili sorular. Es'ile kelimesinin sual kelimesinin çoğul olduğunu ifade etmiştik. Birinci soru, kem cüz'en lil kitabil esasiyyi. El kitabül esasinin kaç bölümü vardır anlamında bir soru. Lil kitabil esasiyyi thelâthetu eczain şeklinde cevaplamalıyız bu soruyu. Lil kitabil esasiyyi thelâthetu eczain. El kitabul esasinin 3 bölümü vardır. İkinci soru, fi eyyi cüz'in tedrusul âne. Sen şu anda hangi bölümü okuyorsun? Hangi cildi okuyorsun? Kaçıncı ciltte öğrenim görüyorsun şu anda? Ene edrusul âne fil cüz'ü thani şeklinde cevap vermeliyiz. Ene edrusul âne fil cüz'ü thani. Evet, üçüncü soruya geçiyorum. Meta deraste el cüz'el evvele ve eyne. Birinci bölümü nerede okudun? Öncelikle ne zaman okudun ve nerede okudun? Birinci bölümü ne zaman ve nerede okudun? Herkes kendi durumuna göre bu soruya cevap verebilir. Derastu el cüz'el evvele fi mahedil lugatil arabiyyeti. Mesela birinci bölümü Arapça kursunda okudum. Veya ne zaman okudun sorusunu daha önce cevaplamak gerekirse ki böyle daha uygun. Çünkü ne zaman okudun sorusu nerede okudun sorusundan daha önce kullanılmış. Derastu el cüz'el evvele kable selâseti eşhurin. Mesela 3 ay önce okudum. Veya derastu el cüz'el evvele fissenetil Madiyeti, geçen yıl okudum. Veya derastu el cüz'el evvele fi şehri sabiki, geçen ay okudum. Birinci bölümü geçen ay okudum gibi. Herkes kendi durumuna göre farklılık arz edecek şekilde, yani herkesin durumu bir diğerine benzemez. Bu şekilde cevap verilebilir serbest. Herkes kendi durumuna göre cevap verebilir burası için, bu soru için. Ve eyne, nerede, düzeltiyorum. Birinci bölümde ne zaman okudun dedik. Şimdi burada da nerede okudun sorusunun cevabını vereceğiz. Evet, derastu el cüz el evvele fi mahedil lugatil arabiyyeti diyebiliriz. Arapça kursunda okudum. Veya fi bernamecil izaa, radyo programında okudum. Nerede okudun? Derastu el cüz el evvele fil Kahire, Kahire'de okudum gibi çeşitli cevaplar verilebilir. Dördüncü soruya geçiyorum. Men kâne ustazuke, hocan kimdi? Kâne ustazi diye başlayacağız cevaba. Kâne ustazi, hocam idi. Kim idi? Kimse o kişinin ismi kâne ustazi ifadesinden sonra getirilecek. Kâne ustazi filanca, filan şahıs, filan kişi, kimse. Beşinci soru. Mel mevâzi'u elleti teallemteha fil cüz'il evveli. Evet, mevâzi' kelimesi mevzu' kelimesinin çoğulu sevgili öğrenciler. Mevzu' mevâzi'. Mevzu konu, mevâzi' konular. Mel mevâzi'u elleti teallemteha fil cüz'il evveli. Birinci bölümde okuduğun konular nelerdir? Bu soruya şöyle cevap vermeliyiz. Ma soru edatını atmalı ve geri kalan bölümü okumalıyız. El mevâzi'u elleti teallemtuha fil cüz'il evveli hiye diyebiliriz. Birinci bölümde okuduğum konular şunlardır. Mevdu'ul vusuli ilel matari ve kitabetul ismi ve sinni vel vazifeti vel unvani ve rakmi cevazi sefer fi bitakatil vusul. Bu çoğaltılabilir. Yani birinci bölümde okuduğum konular şunlar, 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 şunlar şeklinde bunlar çoğaltılabilir. Bu sorunun cevabını vermede kitabımızın 15. sayfasında yer alan Davetun ille ders başlığının altında yer alan bölümden faydalanabiliriz efendim.
Altıncı soru. Eyyü dersin acebeke fil cüz'il evveli. Birinci bölümde, birinci ciltte hangi ders senin hoşuna gitti? Hangi dersi beğendin? Acebeni diye başlamalıyız cevabımıza. Acebeni fil cüz'il evveli nedir mesela? Kıssa ne diyelim? Metnu inşaallah ya da nassu inşaallah. İnşallah parçası hoşuma gitti. Veya acebeni fil cüz'il evveli nassu ma'an nas. İnsanlarla başlıklı metin hoşuma gitti anlamında cevap verebiliriz. Bunları örnek olarak veriyorum. Herkes kendisine göre uygun bir cevap verebilir bu tür sorulara. 7 numaralı soru. Maza tedrusu fil cüz'is sani minel kitabi. Evet, kitabın ikinci cildinde neler okuyacaksın, neler öğreneceksin şeklinde bir soru yöneltilmiş. Edrusu fil cüz'is sani minel kitabi. Kitabın ikinci bölümünde şunları okuyacağım deyip şu ifadeleri sıralayabiliriz. El vatan el arabiyye vel avasım el arabiyye, el funun el arabiyye, masadır serveti fil vatanil arabi, el sahafe vel iza'a ve vesailil ittisal, el adat ve tekalid el arabiyye ve el muşkilat elleti tuvacihu el arabiyye el yevme şeklinde ikinci kitapta okuyacağımız konular sıralanabilir. Daha da çoğaltılabilir. Edrusu eydan et-tedribat ala tahlilil cümel ya da el kitabe ve ta'bir bil lugatil arabiyye. Seedrusu et-tedribat ya da seedrusu alel kitabeti ve ta'biri bil lugatil arabiyye. Seedrusu ala istihdamil kamusil arabi şeklinde çoğaltılabilir ikinci bölümde de okuyacaklarımız. Evet, 8. soru. Meta seteteallemu eşya'e anil Kur'anil Kerimi. Evet, Kur'an-ı Kerim'den ne zaman bir şeyler okuyacaksın? Seeteallemu ya da ne zaman bir şeyler öğreneceksin? Cevap olarak şöyle vereceğiz cevabımızı. Seeteallemu eşya'e anil Kur'anil Kerimi fil cüz'is salisi inşallah. İnşallah Kur'an-ı Kerim'e dair bazı şeyleri kitabın 3. cildinde, 3. bölümünde öğreneceğim şeklinde cevap vermiş olacağız.
Evet, bu bölümün 9 numaralı son sorusu. Fi eyyi cüz'in tetederrabu alel münakaşeti fi umuril hayatil ammeti. Evet, genel hayat konularına dair tartışma ya dair alıştırmaları hangi ciltte yapacaksın diye bir soru var. Bu soruya da şöyle cevap veririz. Etederrabu alel münakaşeti fi umuril hayatil ammeti fil cüz'is sani veya fi hazel cüz'i. Bu bölümde, şu an okuyor olduğum bölümde alıştırmalar yapacağım anlamında cevap vermiş oluruz. Etederrabu alel münakaşeti fi umuril hayatil ammeti fil cüz'is sani şeklinde cevap veririz. Evet, bir numaralı alıştırmayı tamamladık. Şimdi hemen onun altında yer alan savap hata bölümüne geçiyoruz efendim. Evet sevgili dinleyiciler, 2 numaralı madde savap ev hata maddesi. Doğru yanlış. 1 numaralı cümle. Neteallemu anil mer'etil arabiyyeti fil cüz'ü salisi minel kitabi. Hemen anlamını kavramaya çalışalım bu cümlenin. Arap kadınına dair kitabın 3. bölümünde bir şeyler öğreneceğiz anlamında bir ifade kullanılmış. Bu ifade parçada geçen bilgiler doğrultusunda doğru bir ifade değil. Buna yanlış kaydını düşmeliydiniz efendim. Evet, nedenlerini izah etmeye girmek istemiyorum. Çünkü şu bilgiye sahip dinleyicimiz diye düşünüyorum. Radyo Dershanesi programının temel düzey derslerini işlediğimiz günlerde Arap kadınının sosyal hayatta bir yer edindiği, bir konum kazandığına dair parça işledik. Bir parça işledik. O parçada birinci kitapta yer alıyordu. Dolayısıyla Arap kadınına dair bir konunun kitabın 3. cildinde işleneceği ifadesi buradan hareketle doğru değil. Çünkü buna dair konu, yani bu konuya dair parçayı biz kitabın 1. cildinde işledik. 2 numaralı cümle.
İbn Sina huve alimun arabiyyun kebirun fil coğrafya. Evet, bu ifadede verilen bilgiler doğrultusunda doğru bir ifade değil. Bu cümleye de yanlış kaydını düşmeliyiz. İbn Sina ki cümlenin başında yer aldığı için ibn kelimesi müptedadır. Bundan dolayı İbnu şeklinde okunmalıdır, merfu olmalıdır. İbn Sina coğrafyada değil, tıpta büyük bir alimdir. İbn Sina huve alimun arabiyyun kebirun fit tıbbi şeklinde tasih edilebilir. 3 numaralı cümleye bakıyoruz. Seneta'allamu kitabeter rasaili fil cüz'i thâlisi minel kitabil esasi. Evet, Arapça ya da mektup yazmayı diye ifade edeyim. Kitabeter rasail, mektup yazmayı El Kitabul Esasi'nin 3. bölümünde öğreneceğiz şeklinde bir kayıt var. Mektup yazmayı El Kitabul Esasi'nin 3. cildinde öğreneceğiz şeklinde bir ifade var. Bu ifade de yine parçada verilen bilgiler doğrultusunda doğru bir ifade değil. Bu ifadeye de yine doğru değil anlamında bir yanlış kayda düşmeliyiz. Çünkü okuduğumuz parçada tetederrabûne alâ kitâbetir rasâili bil lugatil arabiyyeti şeklindeki ifade kitabın ikinci cildinde öğrenilecek konular başlığı altında zikredildi. Dolayısıyla mektup yazmaya dair alıştırmalar kitabın üçüncü cildinde değil ikinci cildinde ele alınacak. Bunu da o şekilde kaydedelim efendim. 4 numaralı cümle. Fil cüz'il evveli minel kitabi teallemna mevduatil hayatil yevmiyyeti. Kitabın birinci cildinde günlük hayata dair konular öğrendik. Bu cümleye doğru kaydını düşüyoruz. Metne göre bu cümle doğru. 5 numaralı cümle. Netedarrabu alel kitabeti bil lugatil arabiyyeti fil cüz'is sani minel kitab. Kitabın ikinci cildinde Arapça yazı yazmaya dair ya da Arapça yazıya dair alıştırmalar yapacağız şeklinde bir ifade var burada. Bu ifadede metinde geçen ifadelere baktığımızda doğru bir ifade. Bu cümleye de doğru kaydını düşüyoruz. 6 numaralı cümle. Deraste fil cüz'il evveli kıraate sahifetil arabiyyeti. Kitabın birinci cildinde Arapça gazete okumayı işlediniz. Bu ifade de doğru bir ifade. 7 numaralı cümle. El ahbarul hâmetu fis safhatil ula minel ceridetil yevmiyyeti. Önemli haberler günlük gazetenin birinci sayfasında yer alır anlamında bir cümle. Bu cümlenin de yine parçada verilen bilgiler doğrultusunda doğru bir cümle olduğu kaydını not düşüyoruz. 8 numaralı cümleye bakıyoruz.
La ta'melu devletu ala tevfiril edviyeti fis saydeliyyati. Devlet eczanelerdeki ilaç miktarını artırmaya çalışmıyor, çalışmaz şeklinde bir ifade var. Bu ifade parçada verilen bilgiler doğrultusunda yanlış bir ifade. Bu ifadeyi tasih etmek için şöyle yapmalıyız. Ben biraz önce yanlışları tasih etmeyi düşünmüyorum dedim ama yani acaba niçin yanlış sorusunun cevabını bulamayan dinleyicimiz olur mu diye düşünerek yanlışların da doğrularını vermeyi daha uygun gördüm. En azından şimdilik size alıştırma sadedinde yanlış cümlelerin doğrularını ifade edeyim istedim. 8 numaralı cümleyi nasıl düzeltiriz? Sadece cümle başında yer alan la olumsuzluk edatını kaldırıp okuyabiliriz. Ta'melu devletu ala tevfiril edviyeti fis saydeliyyati dersek cümlenin anlamı menfi bir anlamdan müsbet bir anlama geçmiş olur. Yani devlet eczanelerdeki ilaç miktarını artırmaya çalışıyor şeklinde bir anlam ifade etmiş oluruz. 9 numaralı cümleye bakıyoruz. Es-sekafetul arabiyyetul muasiratu ey el mevcudetu fil muctema'il arabiyyi fiz zemenil kadimi. Çağdaş Arap kültürü. Es-sekafetul arabiyyetul muasiratu, çağdaş Arap kültürü. Parantez içerisindeki ifade şöyle. Ey yani el mevcudetu fil muctema'il arabiyyi fiz zemenil kadimi. Arap toplumunda geçmiş zamanlarda, geçmiş dönemlerde yer alan kültür şeklinde el-muasıra kelimesi tefsir edilmiş, şerh edilmiş. El-muasıra kelimesinin tefsiri için de böyle bir ifade doğru bir ifade değil. Yani Arap toplumunun geçmiş zamanlardaki durumunu ifade etmez el-muasır kelimesi. İçinde bulunduğumuz anı ifade eder. Yani şu an hali hazırda içinde yaşadığımız dönem içerisindeki zaman dilimini ifade eder. O zaman şöyle düzeltebiliriz burayı. Ey el mevcudetu fil muctema'il arabiyyi fil vaktil hadiri. Yani hali hazırda şu an içinde bulunduğumuz zaman dilimi, Arap toplumunun içinde bulunduğu zaman dilimi anlamında efendim.
Evet sevgili dinleyiciler, savap hata bölümünün son cümlesindeyiz. 10 numaralı cümle. Minel fununil arabiyyeti el hattul arabiyyu vel imaratul islamiyetu ve şi'ru. Arap hattı, İslam mimarisi ve şiir sanatlardandır anlamında bir cümle. Bu cümlede parçada verilen bilgiler doğrultusunda doğru bir cümle. Evet sevgili dinleyiciler, kıymetli öğrenciler, 3 numaralı alıştırmanın ilk iki sorusunu geçtiğimiz programımızda size cevap olarak verdik. Geri kalan bölümleri, yani kitabımızın 21. sayfasında yer alan 3 numaralı cümleden 12 numaralı cümleye kadar yer alan bölümü size ödev olarak vermiştik. Şimdi hep birlikte kitabımızın 21. sayfasının başında yer alan 3 numaralı cümleye bakalım. 3 numaralı cümleyi okuyorum. Kullu muctema'in minel muctemaati lehu adatun, boşluk bırakılmış, hassatun bihi. Evet, burada boş bırakılan yere getirilmesi uygun olan kelime tekalid kelimesi. Kullu muctema'in minel muctemaati, her bir toplumun lehu vardır neyi? Adatun ve tekalidu hassatun bihi, kendisine has adet ve gelenekleri vardır. Her toplumun kendisine has adet ve gelenekleri vardır. Bu cümlede boş bırakılan yere getirmemiz gereken uygun sözcük tekalid sözcüğü efendim. 4 numaralı cümle. El-izâatu ve televizyonu ve telefonu hiye min vesaili. Boş bırakılan yere doldurarak okuyorum. Hiye min vesailil ittisali. Radyo, televizyon, telefon, iletişim araçlarındandır anlamında bir cümle. Boş bırakılan yere gelmesi gereken seçenek A, B, C diye okuyacak olursak, algılayacak olursak A maddesi, Elif, Ba, Cim diye tanımlayacak olursak Elif maddesi. 5 numaralı cümle. El kuruşu hiye kıta'un min el me'adini yestahdimuhen nasu fil bey'i ve şirai. Evet, kuruş insanların alışverişte kullandıkları madeni parçalardır. Madeni parçalardır şeklinde tercüme edebileceğimiz bir cümle. 6 numaralı cümle. Nebhathu an maanil kelimati elleti la na'rifuha fi el kamusi.
El kamusi. Nebhasu an maanil kelimat, kelimelerin anlamlarını ararız. Hangi kelimelerin? Elleti la na'rifuha, bilmediğimiz kelimelerin anlamlarını ararız, araştırırız. Nerede? Fil kamusi, sözlükte. 7 numaralı cümle tedrusul muşkilati elleti tuvacihul alemel arabiyye. Arap aleminin karşısına çıkan sorunları işleyeceksin. Arap aleminin karşılaştığı, karşı karşıya kaldığı sorunları işleyeceksin. 8 numaralı cümle el kelimatu ve tabiratu vel cümelu tusaiduke ala kıraati suhufil arabiyyeti. Kelimeler, tabirler ve cümleler sana Arapça gazeteleri okuman konusunda yardımcı olacak. 9 numaralı cümle İbn Haldun müessisu ilmil ictimai. İbn Haldun müessisu ilmil ictimai. İbn Haldun toplum bilimin yani sosyolojinin kurucusudur. 10 numaralı cümleye geçiyoruz efendim. El-İdrisiyyu alimun arabiyyun fil coğrafya. El-İdrisi coğrafyada büyük bir alimdir, büyük bir bilgindir. 11 numaralı cümle. Tehaddes bil arabiyyeti me'al arabi daimen. Araplarla daima Arapça konuş. 12 numaralı ve bu bölümün son cümlesi. Uktub rasaile İngiliziyeten ilel esdikail İngiliz. İngiliz arkadaşlara İngiliz mektuplar yaz anlamında bir cümle. Evet sevgili dinleyiciler, kıymetli öğrenciler, bu bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere efendim.